Bu video, insan ırkının geleceğine dair bir uyarı niteliğinde hazırlanmıştır.
Ne kadar farkındasınız bilmiyorum fakat daha bundan birkaç gün önce insanlık tarihini yepyeni bir döneme sokan, heyecan verici, bir o kadar da ürkütücü bir teknolojik gelişmeye imza attı bilim insanları. Yıllardır bilim kurgu filmlerinde izlediğimiz ve gerçek olması imkansız diye düşündüğümüz günler yaklaşıyor. Bu yeni gelişmenin sağlık üzerindeki büyük öneminin yanı sıra sosyal hayatımızdaki yapacağı değişiklikler nefes kesici. Mesela sevgilinizden ayrıldınız, unutamıyor musunuz? Artık tek bir tuşa basarak onu hafızanızdan tamamen silebileceksiniz. İspanya'ya tatile gidiyorsunuz. İspanyolcam olsaydı ne rahat ederdim biliyorsunuz. Sıkıntı yok. Bir uygulama sayesinde beyninize dakikalar içerisinde İspanyolca dil yüklemesi yapabileceksiniz. Bir yakınınızla iletişim kurmak için telefona ihtiyacınız olmayacak. Çünkü zihin gücü sayesinde bir başkasının beynine bağlanabileceksiniz. Sabah uyandığınızda gördüğünüz rüyayı hatırlamıyor musunuz? Hiç dert etmeyin. Çünkü beyninize takılan çip gece boyunca gördüğünüz rüyaları kaydetti. Tek yapmanız gereken uygulamadan rüyanızı açıp film izler gibi izlemek. Kulağa harika ama imkansız gibi mi geliyor? Fakat anlattıklarım doğru. Bu teknolojinin en önemli aşamasını geçmiş bulunuyoruz. Fakat zafer çığlığı atmadan önce sormamız gereken soru belki de şu. Yaratılışımız gereği böyle bir müdahaleye hazır mıyız?